Evet videodayız da tövbe tövbe ne oluyor lan? O ne ya, ayı mı? <sighs> Yine Null Brawls'a düştüm değil mi? Bu ne ki? Hatırlamıyorum çok. Vallahi uzun zamandır da Null Brawl oynamıyorum. Unutmuş gitmiş ya. Benim. Niye? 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 Kandırma diye buna derler. Hadi. Oğlum bu ayı mı ölmüyor? Bunun 10 canı mı var? Alo. Sana diyorum. Sen de gel lan. Tövbe tövbe. Aa yandım. Aa yandım anam. Lan oğlum. Lan oğlum. Aa acıdı. Niye? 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 Tamam. Aldık bunu da. Edgar'cim bir durur musun ya? Yerinde dur oğlum. Bu arada boss'ta çok ilerledim galiba. Ölmüyor. Oha öfkelenecek lan. Hadi hadi %50'ye düşürmeliyiz en az. Allah'ım. Ha! Öleceğim. %50'ye düşürdük tamam. Tamam. Canım dolsun da biraz. Ya ben Kenji'yim oğlum. Vurarak canımı doldurabilirim. Evet, doldurduğum canı da geri kaybediyorum maşallah. Abi. Ha, kaç? %35 oldu, çok iyiyiz. Çıldırmasına daha çok var. Bir dakika. Lan bir dakika mı? Aa, çok kızacak. Ben basacağım ne kadar olacak? 2 saat sonra. Doktor iyileşecek miyim? Çoktan iyileştiniz bile. He tamam öyleyse. Double kill. La oğlum ne yaptınız lan? Oha. Şurada ne yazıyor? Çılgın 6. Lan oğlum ben o kadar ilerlemiş miyim hatırlamıyorum. Tövbe. Oğlum biz bunu nasıl yeneceğiz? Ama sırf bu video için gidemediğim kadar uzaklara gideceğim. Allah yardımcımız olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik mi? Tamam. Otobüs niye burada kaya çarptı anlamıyorum. Neyse hazır robotu da öldürelim. Zaten geleceğimiz yere tam vardığımızda otobüs kaya çarptı. Acaba otobüs nerede Allah bilir. Sürücü de hakkı rahmetine kavuştu zaten. Biliyorsunuz. Alayım ben onu.
Gel buraya. Doink loink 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 loink. Oha. Hayır yük yük yük. Niye? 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 Oha. Niye? Onu da vurdum. Bak kaç. Hı. Oğlum mermim boşa gitti. Ben toplayayım şunları ya vallahi. Koleksiyon yapıyorum. Abi. Oğlum Rico gitti lan. Rico gitti lan. Hiper şarjını da açmıştı. Hiper şarj kostümünü de kaybetti. Hiper şarj özel eklentisini kaybetti yani. Hani hiper şarjda karakter değişiyor ya. Hiper şarj kostümleri. O. Ben anlatacağımı söylerken takım öldü bile. Ben şöyle saklanayım bozcuk. Gel. Logul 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 logul. A. Logul. Logul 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 logul. Logul logul logul. Logul. Logul logul. Sanki biraz abarttım gibi de Rico yine hakkı rahmetine kavuştu yani. Gel buraya. Neyse boş ver. Ya. Oğlum 7 yük oğlum şaka bir yana. Gel lan buraya. Gel lan. Videoyu da duraklatmayacağım. Sadece başlangıçlarda karakter bekleme zamanlarında duraklatacağım. Aldım bunu da. Abi öleceğim. Korur musun benim ex? Tamam. Sağ olsun. Alayım ben onu. Dokuzluk oldum artık. Çılgın da bana bir şey yapamaz ki. Abi şaka bir yana çılgına da az kalmış. Eyvahlar olsun. Daha %50'ye getiremedik. Biz kesin kaybettik. Boss benden hızlı bu arada. Oğlum yükleri alma, ben alayım. Alacağım. Bak yükü alma. Aldım. Logul logul logul. Yine başladık. Logul logul. Logul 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 logul.
Nefesim gitti. Nefesim bir anlık. Da oğlum. Öleceğim. Ya konuşmama bile izin vermiyor şu boss. Allah! Oğlum ikisi de gitti lan. Oğlum. Kaç. Ben de şuraya gideyim bari. Oh. Gelme lan. La gelme. İyi ki kalkan açıldı. Gelme. Gelme git. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu arada bir YouTuber çılgının çok zor olduğunu söylüyor. Aslında gerçekten de zor. Ama deliye dönecek birazdan. Oha, aksesuar boşa gitti lan. Daha yeni kullanayım. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Gelme, şu anda çok feci durumdayım. Misafirlere kapalıyız. Müsait değiliz. La oğlum müsait değiliz diyorum. Oğlum evi daha toparlamadım ki. La oğlum bir dur lan. Kapıyı kıracaksın. Adam var ya zorla eve girmeye çalışıyor. Evimi bloklarını yıkıyor. Yok, ultiyi basmadım. Ultiyi basmadım, tamam. Ama şimdi basabilirim. Oha, ayı mısın? Abi bu ne lan? Oha. Kaç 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 kaç. Abi boss delirdi. Boss delirdi. Deliye dönecek kadar varmış. Daha devamı da mı var? Yenilmez mod diyor. Oha. Ayvah. Hakkı rahmetlerine kavuştular. Allah. Allah rahmet eylesin. Ben kaçar. Tabii efendim. Oha ayıpsın lan. 3 blok bıraktı yani kırdığı yerde. Daha %24 var. Oo iyi misin lan? Çat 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 oğlum. Aa! Bütün yükler gitti. Ölme. Öldü. Gerizekalı niye yere yapışıyorsun lan? Oğlum ultin vardı senin. Niye basmıyorsun lan? Niye basmıyorsun? Bassan kaçacaksın. Bassan kaçacak. Senin de ne yaptığını bilmiyorum. Anca vuruyorsun yani. Anca vuruyorsun. Baksana hasar. Bir de benim hasarım. La oğlum bu hiçbir şey yapmamış ki. 5 kere ölmeyi bilmiş. 7 kill. Ben laf falan etmiyorum ya.
Laf ettiğimde <laughs> şey diğeri daha iyi çıkıyor. Bir dakika. Bu sefer yanımda bir arkadaşla oynayacağım ama etkinliği değiştirmek zorunda kaldım çünkü o boss savaşını çok oynamamış. Bugün videoyu uzun çekeceğim. Biraz kupa kasayım Kenji ile, sonra boss savaşına devam ederiz. Video uzun olsun. Oğlum. Bak git. Hayır. Hayır. Eren kaç Eren. Eren uzaktan tara. Dara dara. Dara lan. Ha şöyle ya. Ben geldim. Ha, çok vurdun. Abi çok vuruyorlar. Abi görmedim. <gasps> Eren ne yapıyorsun? Oynamayı mı bıraktın? İkinci ele geçiyoruz. <laughs> Ama kupa falan kasmayacağım ya. Ben bunu oynayacağım. Neyse. Kupa kasasım hiç yok. Oy çok iyi vuruyoruz. Hadi oğlum. Aa! İmdat yanıyorum lan. Ha tamam. <gasps> Kaç. Uy. Koş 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 koş. Ay ay yardım, ay ay yardım. İyi bari 2800 vuruyorum. Uy 3600. Ya. Ya hak. İnternet çok güzel çekiyorlar. Aa! Nazar değmesin. Gitti la ayı. Uy hiper şarjlı ayı. Oğlum dur.
Ah, yanlış yere attım. Oğlum ayı nereye gidiyor? Hiper şarjı da boşa gidiyor. Robotun sanki canı yokmuş gibi ya. Abi ölümsüz müyüm lan? Oba! Ya Allah! Ya Allah! Can olsun. <gasps> Tövbe tövbe. Lan oğlum! <gasps> Bas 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 bas. Uy. Sağ olasın. Beriye buradan teşekkürler. Çok teşekkürler. Ama oynamıyor. Hıh. Gel buraya. La oğlum. Tamam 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 tamam. Beri helal olsun valla. Oğlum kaç. Abi adam çok hızlı vuruyor ya.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Sabredeceksin oğlum. Tövbe bismillah. O ne lan? Ayı mı? İlan oğlum. En azından %9 kaldı, bir şey yok. Bir şey yok. Devam. Devam. Oğlum. Oh. Sanki benim yerime bu kral oynuyor. Oğlum. Of. Dur lan bir. Ölme. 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 Niye? Harikasın. Ah Kenji. Bir an korkuttun beni. %3 kaldı. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Karışma lan sen. Burada duygusallık ya. Burada Allah'a dua ediyoruz lan. Çok stresli. Niye? Niye? Sen de mi gel? <laughs> İşte bu. Adam olacaksın boss. <sighs> Daha devamı da mı var? Tövbe. Kalbim akın akın takılıyor şu an. Yani kalbim akın akın atıyor. Yani çok stres kaptı beni. Sizlerle birlikte <gasps> boss savaşı 8'e kadar geldik. Devamında boss savaşını bitireceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben biraz bayılacağım. Hadi görüşürüz.